Karın duvarı fıtıkları içerisinde en sık gördüğümüz kesi fıtıklarıdır. Kesi fıtıkları tanım olarak ameliyat yapılan karın duvarında gelişen fıtıklardır. Maalesef her 5 karın ameliyatından birinde kesi fıtığı oluşmaktadır. Bu yara iyileşmesinin mükemmel olmamasından kaynaklanan bir durumdur. Tedavi etmek oldukça zordur, ameliyat gerektirir, komplikasyonları vardır. Bu nedenle oluşmaması için bazı ek güncel teknikler kullanmaktayız. Özellikle karın kapatırken bir karın ameliyatından sonra karın tabakalarını küçük ısırık tekniğiyle dikmek ve onarmak ve gerektiğinde riskli hastalarda koruyucu yama kullanmak kesi fıtığı oluşum ihtimalini azaltmaktadır. Kesi fıtığının bir başka formu olan ostomi fıtığı da bir organın dışarı doğru ağızlaştırılmasıyla olan bir durumdur ve zayıf olan alanda daha önceki ilkelerde bahsettiğim gibi bir boşluğa doğru ilerleme olacaktır. Ostomi fıtıklarında tedavisi kesi fıtığı gibidir. Ayrıca nadir görülen böğür fıtığı gibi ek karın duvarı fıtıkları da bulunmaktadır. Hepsinin temel ilke olarak tedavisi kesi fıtığı onarım ilkeleriyle aynıdır.